Şu an açtım gibi ama.
Ya en sevdiğim kardeşim ne yapıyormuş burada ya? İş. Ne yapıyorsun burada sen?
Ya Rauf. Oğlum 1230 kanka 1233 dolarlık bıçak çıktı amına koyayım.
Yok kutu açıyor. Onu gördüm, o yüzden geldim kanka biliyorsun.
Ben bunu çekmem lazım.
Yoksa gelmem amına koyayım.
Benim bunu çekmem lazım kanka. Marketten iste.
İşte hemen.
Çekiyorum abi. Aa çektim. Alo. Alo.
Hadi. <laughs>
Ha siktir. Alacağım ki Sami ya. Evet abi şeymiş. Power düğmesine bir kere basınca oluyormuş. Şu an galiba açtım ama ben. 7 çarpı 1'i. Dur bakayım.
Alo.
Ha, şu an kapa. Konuş bakayım. Rauf.
Alo.
Aynen şu an düzeldi.
Seslenen 1 2 3.
Aha. Aha aha. Aha Rauf. Aldım kaçtım bıçağı ya.
Aa ulan ben geç görürüm, ben diyorum ne oluyor?
Görevde kullanılmış ama. Siktir. Ha siktir. Chat 11K.
Limitleri vardır kanka. Siktir.
11.3K. Kanks manks ve de junks ya. 9 doları katladım şimdi. Oh, siktir.
Nasıl çıktı, kutu falan mı açtın?
Kanka 650 dolarlık şey yaptım.
Yoksa?
Kontrat yaptım. İkiye katladı.
Oha.
Bir anda CS'ye girmedik mi? No. FIFA 22 oynayacağım.
Sen ne yapacaksın? Devam edeceğim mi yoksa?
Evet. Kanka yani ruhum yani.
Yoksa gece no cam bir şeyler mi yaparız?
Yani kanka yok, bu gece yokum ben.
He.
Çok da devam edeceğimi zannetmiyorum. Birazdan kaparım ya. Bayağı oynadım bugün.
Çağrıcıma yakışır ola abi.
Oyunda kaybedince
Kanka 9 doları da katladım ha.
kaç oldu?
71 oldu. Şu an Hyper Knife açtım.
Ha siktir.
Ya amına koyacağım Golden Coil'inin ya. Üf, trolledi. Sen bitirebildin mi kanka? Saat olayını.
Aynen öyle kanka.
Nice. Assassin YS 12. ayın kutlu olsun hocam. Dur lan dur lütfen lan. Şöyle bir durum var. Next Gen Gameplay ve görsel PC'de yok, sadece PS5'te var. PS5'te de alırız o zaman.
Peki Next Gen Gameplay dediniz.
Ben...
Neyi etkiliyor abi?
Kanka Next Generation işte, yeni nesil gameplay kanka.
Tamam da gameplay neye etkiliyor kanka? Yani karşıma PS5'ten gelen bir adam olsa.
Kanka her şeyi etkiliyor, daha iyi oynuyorsun. Çok daha iyi oynuyorsun kanka. Ben çok daha iyi oynayacağım. Siz oynayamayacaksınız.
Aynen kanka.
Fucking hell.
Site bile okyanusa su döküyordu.
<laughs> Bir bonus açalım o zaman. 37 nokta... Şunu açarım. Come on man. Come on WtcN case.
Sen şeyi gördün mü kanka?
Neyi?
Olayı Twitter'dan paylaştım. Bir tane adam content creator ban yemiş.
Evet.
Ban mailinde sebebi uygunsuz kanal ismi olarak geçiyor.
Nasıl yani? Bir daha söyler misin?
Adam banlanmış, tamam mı?
Evet.
Banlandıktan sonra sebebiyle alakalı mail atıyorlar ya.
Evet.
O mailde de uygunsuz isim olarak. Yani kullandığı ismin uygunsuz olduğuna dair bir mail.
Tamam.
<laughs> Adamın kanalının ismi adı soyadı kanka.
Bu mu uygunsuz isim?
Neymiş abi ismi?
Polak herhalde herif. Bilmiyorum. İlginç bir isim var herifin. Ama herifin adı soyadı. <laughs> Adam diyor ki
Svastik Arşerya. Değil mi?
Evet. Evet. Adam diyor ki artık doğum belgemle birlikte diyor başvurdum.
Allah Allah.
Hala geri dönmediler diyor.
<laughs>
Gerçekten ismim bu olduğuna dair. İş iyice hastası.
Şaka gibi. Twitch support bazen böyle harbi çok geç dönebiliyor ya. Yeni FPS oyunu mu geliyor? Neymiş abi o? Niki neymiş?